Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu çekme amacım hem kanalın geleceğini belirtmek hem de bugün yaşadığım tatsız, nahoş bir hadiseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalın ee, şöyle bir şey oldu. Kanalın adı artık değişecek. Kanalın ismini değiştireceğim. Ayrıca kanaldaki birçok şey de değişecek. Yenilikler gelecek, güzellikler gelecek. Her şey güzel olacak. Ee, gelelim asıl videonun amacına. Öncelikle ben, ben, üstüne bak çizerek söylüyorum. Ben bu, bu kanalı ben kurdum. Yaklaşık bundan bir on on bir gün önce. Benim tarafımdan bu kanal kuruldu. Kanalın ismini de B M M olarak belirledik. Kimlerle belirledik? Kanala ortak diye aldığım bir takım kişilerle. B M M yani Burak, Muhammed, Mertcan ya da Mertcan Muhammed. O daha tartışmadaydı. Onu bile belirlememiştik yani. Mertcan mı önce, Muhammed mi önce falan diye. Muhammed ben oluyorum bu arada. Mertcan'ı Burak'ı tanırsınız da Mertcan'ı hiç tanımazsınız. Çünkü kanala karşı hiçbir emeği, hiçbir işi yoktu. Sadece oturup ne kadar para kazanabileceğini hesaplardı Mertcan. Mertcan böyle bir adam. Evet, bu videoda Mertcan'ı ifşa ediyorum. Neyse, Burak, ben, bir de Mertcan kanala girdik. Ama yani kanalı ben kurdum. Bunu açık açık söyleyeyim. Kanal için bayağı emek sarf ettim. İşte efendime söyleyeyim video düzenleme programlarını öğrenme olsun, işte Photoshop'tur bilmem nedir, YouTube işleri falan kolay işler değil bunlar. Onları zaten hala amatörlük aşamasındayız ama yine bayağı bir yol kat ettim. Hepsini ben öğrendim. Her şeyi ben öğrendim. Bütün videoları ben çekiyorum. Kanalda şu an on tane video var. Onun dokuzu benim videom. Gerçi şu an hepsi benim videom. Çünkü Mertcan hocamın olduğu videolar çıkarıldı. Evet. Ben takım arkadaşım dediğim, oda arkadaşım dediğim, kanal ortağım dediğim Mertcan tarafından sırtımdan bıçaklandım ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ya diyorum ki şu kanal için biraz uğraş. Uğraş, uğraş, uğraşmıyor. Yok. Yok. Diyorum bir video çek koy. Ne olacak ya? Yok. Diyor ki ben introyu yaptım. Ya yerim senin intronu. Hazır introyu almış. Üstüne bir kartal koymuş. Bir de B M M yazmış. Diyor ki ben intro yaptım. Oldu. Oldu canım. Ulan benim çektiğim bir videonun üstünde bile senin o intronun yüz katı emek var ya. Yazıklar olsun. Evet, yazıklar olsun ya. Çok üzgün. Çok üzgünüm diyorum. Takım arkadaşım, oda arkadaşım, kanal ortağım dediğim bir kişi tarafından vuruldum yani. Arkamdan, sırtımdan bıçaklandım ya. Sitem ediyorum ya buradan. Burak'a sonra geleceğim. Burak şu an Mertcan'ı bitiriyorum. Yani Mertcan böyle bir adam. Yani Mertcan'la bu işe girdiğim için çok pişmanım. Diyorum ki keşke hiç girmeseydim. Ama artık bu olaylar yaşandı. Bugün de zaten ip incelmişti. İnceldiği yerden kopsun dedim. Ve Mertcan'ı kanaldan uzaklaştırdım arkadaşlar. Evet. Kanalda böyle bir gelişme oldu bugün. İp yani inceldiği yerden koptu. Mertcan kanaldan uzaklaştı. Evet. Uzaklaştırıldı benim tarafımdan. Benim tarafımdan uzaklaştırıldı. Onun olduğu videolarda kanaldan silindi maalesef. Maalesef. Üzülerek söylüyorum. Çünkü evet, arkadaşım. Üzüldüm tabii yani biraz. Ama bu e, hani ne derler? Seni yıkamayan güç daha da güçlendirir mi? Öyle cart bir söz var işte. Öyle. Daha da güçlendim. Daha da güçlendim. Daha da hırslandım. Evet arkadaşlar. Bu kanalı ben adam ederim. Tek başıma yeterim. Yeteceğim. Mertcan kısmı böyle yani. Mertcan böyle bir adamdı. Gelelim Burak kısmına. Bak Burak'ta da yine Mertcan şeyi var. Mertcan yine Burak'a da el attı. Burak sevdiğim bir kardeşimdir. Başlarda ona bu teklifi sunduğum zaman çok heyecanlandı. Dedi ki ya dedi olur dedi işte dedi şöyle yapalım böyle yapalım, şurada şu program var, şunu da çekelim bunu da çekelim, harika konuşuyoruz falan filan. Muhteşem bir heyecan var. Muhteşem bir YouTuber'lık isteği var üzerinde. Ta ki, ta ki Mertcan'ın onu YouTube'dan soğutana kadar. Evet.
YouTube'dan soğutuyor adamı ya. Diyor ki kanka diyor işte bu kanaldan bir şey olmaz. Attığımız videolar işte elli kişi zor izliyor. Ya kardeşim zaten kanal açılalı bir hafta olmuş. Bir anda bunlar bin izlenme falan bekliyor ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Bu nerede, hangi YouTube dünyasında görülmüş bu ya? Böyle bir şey var mı ya? Kanal yeni açılmış. Dur bismillah. Bir tane C S G O Overwatch videosu çekmiş. Hemen arkadaş bekliyor bunlar. iki bin izlenecek, bir milyon izlenecek, on milyon izlenecek. Ha izlenir. Milyon tane Overwatch videosu var. Senin videonu görmüyor bile millet. Böyle yani. Burak Mertcan tarafından kanaldan soğutuldu. Bir de Mertcan bana geliyor diyor ki kanka diyor işte Burak diyor kanaldan diyor soğudum dedi diyor. Bir de laf taşıyor. Burak'tan bana laf taşıyor ya. Ya böyle bir adam olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi olamaz ya. Neyse arkadaşlar böyle artık kanala büyük bir ihtimal tek başıma devam edeceğim. Mertcan ayrıldı artık yani o koptu. O iş artık yani geri dönülemez bir yola girdi. Burak bilmiyorum. Devam etmek isterse Burak'a kapımız her zaman açıktır. Lakin şu an e, gördüğüm kadarıyla kanalda artık ben varım. Zaten ben vardım da zaten. Onlar sözdeydi yani. Sözde kişiler artık ne oldu? Kalktı. Yok. Sözdeydi, sözde kaldı. Ben zaten vardım, var olacağım. Vardım, varım, var olacağım. Evet, öyle. Böyle yani. Her şeye karşı gülebiliyorum. Evet. Her şeye karşı. Buradan videomu bitirirken aslında bu videoyu çekmek, böyle videoyu çekmek istemezdim. Ama çekmek zorunda kaldım. Bir yandan mutluyum, bir yandan da üzülüyorum. Ne yapalım ama kader böyleymiş, böyle devam edeceğiz. Kanalın, kanalın ismi yakında değişecek. Her şey değişecek. Zaten ben yapıyordum, ben yapmaya devam edeceğim. Öyle. Kendinize iyi bakın. Mertcan'ın da nasıl bir adam olduğunu herkes öğrensin bu videoda. Görüşürüz.